Arkadaşlar, daha önceki videomda keklik civcivlerimizin çıkımından bahsetmiştik. Kuluçkadan ilk çıktığı andan itibaren beraber gözlemlemiştik. <clears throat> Şu an on altıncı gündeyiz. Civcivlerimiz yavaş yavaş büyümeye devam ediyorlar. Şöyle göründüğü gibi biraz açayım. Kanatları falan da çıkmaya başladı. Yavaş yavaş artık bunları. Şimdi kısaca bunlardan bahsedecek olursak, bunlar ne yer, nasıl yaşar? Ee, bir kere bulundukları yerin temiz olması lazım. Ee, günlük sularını değiştirebilirsek ve altlarını da günlük değiştirebilirsek her gün e, iyi olur. Daha önceden bahsettiğim gibi benim böyle şeffaf bir kutum var. Ee, içinde bir tane ampulüm var. yetmiş watt ampul. Ee, günlük gazete seriyorum. Gazeteyi de hemen hemen her gün değiştirmeye özen gösteriyorum. Ee, yemlikleri devamlı dolu. Ee, şu görmüş olduğunuz şu bisküvi, bildiğimiz bisküvi. Ee, şekerli şeyleri genelde çok seviyorlar. Bu keklik civcivlerimiz. Ee, ot türlerini çok seviyorlar. Maydanoz, e, kıvırcık, salatalık, e, elma kabuğu falan. Ya bunları şu an bunlar çok küçük oldukları için küçük küçük kesip önlerine böyle koymak lazım. Yoksa yiyemezler. Boğazlarına durur, ölürler. Aynı anda bunlar hem etçil hem otçul oldukları için et ürünlerinden de verebilirsiniz. Mesela ee, küçük küçük soğulca, solucanlardan verebilirsiniz. Ee, bulamazsanız e, marketlerde satılan ciğer, tavuk ciğeri küçük küçük kesip gene böyle e, verebilirsiniz. Seviyorlar. E, onun haricinde zaten bisküvi ve şekerli şeyler de çok seviyorlar.
Tabi bu şekerli şeyler, bunlar büyümelerinde e, hızlı gelişim sağlıyor. E, aynı anda ben mesela şöyle bir şey aldıydım. Abivit, e, bu şöyle kanatlı hayvanlar için vitamin. Bundan küçük bir ölçek, e, yani yarım çay kaşığından az bir şey daha düşük, e, sularına katıyorum, karıştırıyorum. Vitamin vermesi amaçlı, eksik vitaminlerini tamamlaması amaçlı. E, onun da faydasının olduğunu düşünüyorum. E, zaten günün büyük bölümünü yemek yiyip su içip e, yatmakla geçiriyorlar. E, çok fazla gürültü de yapmıyorlar aslında bunlar. E, öyle normal civciv gibi devamlı cik cik olayları da yok bunların. Ha, evde çok rahat bir şekilde rahatsız olmadan besleyebileceğiniz hayvanlar. Zaten e, büyükleri de aynı şekilde. Büyükleri sadece e, erkeklerde e, sabahları ve akşamları gün batımında ötme oluyor. Onun haricinde çok fazla ötmüyorlar veyahut da ses çıkartmıyorlar keklikler. E, kekliklerimiz bakım ve beslenme şekilleri bu şekilde. Ha, bazı insanlar mesela şöyle bir şey yapabiliyorlarmış. E, hayvanların bulundukları alanı biraz daha küçük tutuyorlarmış. E, hareket alanları kısaldığı için e, hayvanların daha çabuk büyümesini sağlıyorlarmış. Ki ben böyle bir şey yapmıyorum. Normal seviyelerde, normal şartlarda doğal bir şekilde sağlıklı büyümeleri için e, alanları normal olması gereken e, büyüklükte. Aslında çok da büyük de değil, çok da küçük de değil. E, ben bunu alırken kafesi, şey, e, sepeti on beş civciv e, koymak için almıştım. Fakat e, çıkarttığımız civciv sayısı beş tane olduğu için beş taneye göre e, şu an kutumuz. Civcivlerimizin bakımı böyle. Sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.